The old hometown looks the same as I step down from the train, and there to meet me is my mama and my papa. Down the road I look, and there comes Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's the old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Then I realized that I was only dreaming. There's the guard and the sad old padre. Arm in arm we walk at daybreak. Again I touch the green, green grass of home. Yes, we'll all be together in the shade of the old oak tree when we meet beneath the green, green grass of home.
Guernica sanatçının aynı zamanda yaşadığı çağın tanığı olduğunu bize hatırlatan en iyi örneklerden biri. Picasso'nun bu tablosunu özelde faşizme, genelde de savaşın acımasızlığına karşı bir protesto olarak kabul edebiliriz. Şimdi soruma cevap verin. Picasso bu göz figürünü buraya koyarak bize ne anlatmak istiyor?
Az evvel söylediğiniz şeyi, yani çağa tanıklık ettiğini ifade ediyor olabilir mi?
Emin, ışığı açar mısın? Hasan. Evet, böyle düşünmek mümkün. Olaylara yukarıdan bakan bir göz, bir tanık. Ama Guernica çok özel bir tablo. Uzun tartışmaları hak ediyor. Gelecek derse kadar bu konuda düşünmenizi istiyorum.
Bu arada strüktür ödevlerinizi unutmayın.
Tamam hocam.
İyi günler çocuklar.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Şunu alabilir misin?
Az evvel gördüğün koruyu biz ağaçlandırmıştık. Biz ağaçlandırıyoruz, başkaları kesiyor. Bu iş böyle devam edip gidiyor.
Rüstem gibilerinin de cebi doluyor.
Öyle maalesef. Mücadeleyi bırakmamak için elimden gelen gayreti gösterdim ama...
Ama Beyşehir'e tayinine engel olamadık.
Ben alışkınım. Orman kanunları her yerde geçer. Güçlü olan ezer. Kafa dengi arkadaş bulmak zor. Bu her yerde mümkün olmuyor. Senin arkadaşlığın benim için çok kıymetli.
Asıl senin varlığın benim en büyük şansım oldu Ziya. Sahiden şehirli şaşkın bir adamdan başka bir şeye dönüştüm. Bunda payım büyük. Sen de gidince buralarda ne yapacağım bilmiyorum.
Kısa bir süre dahi olsa burada kalabilseydim keşke. En azından başladığımız işi bitirebilirdik.
Zaten amaç bu herhalde. Başladığımız işin bitmemesi.
Emeklerimiz boşa gidecek. Rüstem cezasını çekmeliydi.
Bu tayini durdurmanın bir yolu yok mu? Hemen boyun mu eğeceğiz?
Ankara'ya gidip uğraşmak lazım. Bu da çözüm olmayabilir.
Buyurun efendim. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Her şey hazır abi. Davetiyeler de dağıtılmış.
Çok güzel.
Sen yarın yola çıkıyorsun değil mi?
Sabah erkenden gideceğim. Ha Teo, yalnız sen de erkenden gel.
Tamam.
Beni yalnız bırakma orada çünkü Ankara benim çok bildiğim bir yer değil.
Merak etme. 2 gün sonra yanındayım.
Tamam.
Nasılsa burayı güvenle bırakacağımız biri var ha.
Aslında Ankara'daki şubeyi çok merak ediyorum ama siz planınızı çoktan yaptınız. Neyse sonra giderim artık.
Lale'cim sen hiç merak etme. Bu gidişle zaten sık sık şube açılışlarımız olacak gibi görünüyor.
İnşallah.
Şimdi hedefimiz ne? Hı?
Ha. İstanbul'da bize 2 tane daha şube lazım. Talepler bunu gösteriyor. Ben diyorum ki biri mutlaka Nişantaşı'nda olmalı. Ha? Ne dersiniz?
Çok güzel. Bence de.
Ha?
Kesinlikle.
Diğeri de İstanbulluların sayfaya gittiği bir nokta olabilir mesela.
Evet. İyi olur.
Nasıl başladığımızı düşünüyorum da.
Ya. Hani ben de bazen o günleri özlemiyor değilim. Hani bu kadar büyüdük. İyi mi ettik, kötü mü ettik?
İyi ettik, iyi ettik.
Oo, benim hemen çıkmam lazım. Yasemin'in siparişleri vardı, ancak hallederim.
Heyecanlı mı?
Hem de nasıl. Bütün gece oturduk, hiç uyumadık biliyor musun?
Ben de birazdan çıkarım. Sizden evvel gidebilirim o zaman.
Tamam, orada görüşürüz. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Teo, bir bakabilir misin?
Hı.
Şimdi ben bunları böyle işledim.
Tamam.
Film gösterisine kalmıyor musun? Viva Zapata'yı seyredeceğiz.
Kalamıyorum maalesef. Acelem var. Önce kayınvalideme uğrayıp Rüya'yı alacağım. Sonra eve gidip hızlı hazırlanmam lazım.
Aa, sahi söylemiştin, unutmuşum. Peki yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Aa, merhaba Halime. Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim.
Al bakalım.
Alayım.
Ben bakarım. Alo?
Alo.
Aa, Ahmet nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim baba. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz Ahmet.
Bürodan aradım ama erken çıktığını söylediler.
Evet, mahkemem vardı. Beklediğimden erken bitince ben de erken eve geldim.
Babacığım, Ziya'nın apar topar tayini çıktı. Beyşehir'e yolluyorlar.
Oo, bu yeni haber Ahmet.
Çok yeni. Biz de şaşırdık kaldık.
Hay Allah. Üzüldüm. Senin için de tabii. Sen şimdi oralarda yalnız kalacaksın.
Belli ki emir yukarılardan bir yerlerden geliyor baba.
Olabilir. Normal bunlar. Namuslu devlet memurlarının hep başına gelen şeyler.
Tayini durdurmak mümkün mü baba? Bir şey yapabilir miyiz?
Bilmem. Ama en azından çocukların okullarının bitmesine kadar müsaade isteyebilir. Şurada kaç ay kaldı okulların bitmesine?
Çok kötü oldu bu tayin işi. Biliyorsun burada orman kaçakçılarıyla uğraşıyordu. Zaten bundan rahatsız oldukları çok açık.
Evet. Sen bütün bunları mektubunda tafsilatlı bir şekilde anlatmıştın.
Orman müdürlüğünde veya başka bir yerde belki bir tanıdığım vardır diye düşünmüştüm.
Benim mi? Adalet Partisi'nde mi? Maalesef oğlum. Ama senin var.
Benim mi? Kimmiş?
Hani bir sınıf arkadaşım vardı ya. Haldun. Sonra CHP'de mühim görevler aldı.
Doğru. Bak bu hiç aklıma gelmedi. Ama şimdiki hükümetle ne alakası var?
Hala bürokrat tanıdıkları olabilir.
Olabilir. Bu durumda benim de Ankara'ya gitmem icap edecek. Teşekkür ederim baba, iyi ki seni aramışım.
Rica ederim oğlum.
Herkesi benim için öp.
Olur oğlum. Ahmet kendine iyi bak, değil mi?
Merak etme babacığım.
Güle güle.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.